Bu yıl beşincisi düzenlenen Anadolu Kültür Merkezi İftar Yemeği'ne gurbetçi vatandaşlarımız yoğun ilgi gösterdi. 11. bölgede kurulan iftar çadırında vatandaşlarımız gurbette özledikleri Ramazan atmosferini doyasıya yaşayarak oruçlarını birlikte açtı. Anadolu Kültür Merkezi'nin kurduğu iftar çadırı tüm Ramazan ayı boyunca sizlere hizmet vermeye devam edecektir.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
Selamla dünya ve ahiret iletişimimizi kuralım. Aramızda sevgi ve barış dokunuşu selamı yayalım.
Anadolu Kültür Merkezi olarak Avusturya Viyana'da bu sene beşincisini düzenlediğimiz Ramazan çadırımız var şu an. Biz Anadolu Kültür Merkezi olarak yıllardır Avusturya'da çeşitli etkinliklerde bulunuyoruz. Bu sene de yine beşincisini yaptığımız Ramazan çadırı. İnsanlar buraya geliyorlar. Eş, dost, akraba, tanıdıklarıyla birlikte buraya gelip Anadolu'da özlemiş oldukları bir atmosferi burada biz insanlara yaşatmış oluyoruz. İnsanlar buraya gelirlerken çeşitli aktivitelere katılmış oluyorlar. Burada beraber yemek yiyorlar. Çocuklarıyla, aileleriyle, sevdikleriyle, büyükler eşliğinde burada güzel bir organizasyona dahil olmuş oluyorlar. Burada hayırsever insanlarımızın, vatandaşlarımızın katkılarıyla biz burada yemek çıkarıyoruz her gün. Burada günlük 100 ila 400 kişi arasında kişi her gün yemek yiyor burada. Ve insanların tamamen katkılarıyla biz bunu burada yaşayan esnaf abilerimizden, burada yaşayan işçi kardeşlerimizden, abilerimizden destek alarak bunları organize ediyoruz. İnsanlar da buraya geldikleri zaman çok memnun kalıyorlar. Çünkü Avrupa ortamında böyle bir atmosfer, böyle bir havayı çok bir yerde bulamıyorlar. Böyle organizasyonlara da katılma ihtiyacı hissediyorlar. Buraya katılan, buraya maddi manevi desteği olan bütün insanlara şimdiden çok teşekkür ediyorum. Allah hayırlarını kabul etsin inşallah. Şimdiden bütün İslam aleminde Ramazan-ı Şerifleri hayırlı olsun inşallah. Avusturya Günlüğü'ne de buraya katıldığı için bu iftar çadırımızı, Ramazan çadırımızı haber yaptığından dolayı da teşekkür ediyoruz. Buraya katılan bütün insanlara da şimdiden Allah razı olsun diyoruz. Hayırlar diliyorum. Hayırlı günler. Ramazan çadırımız Ramazan'ın birinci günden itibaren başladı. İnşallah kısmet olursa Ramazan'ın son gününe kadar, bayram gününe kadar inşallah devam etmiş olacak. Bayram günü sabaha da burada insanlarımıza bir çorba ikram edip sabah kahvaltısı Olarak ikram etmiş olacağız. Akabinde de herkes ailesiyle, eşiyle, dostuyla bayramlaşmış olacaklar. Burası Anadolu Kültür Merkezi 11. bölgede. Merkez şubemiz Geiselbergstrasse 8 numarada. Yemek vermek isteyenler, buraya gelip buradaki atmosferi tatmak isteyen insanları her gün bekleriz. Burada her gün misafirlerimiz var, ikramımız var. Her gün gelmek isteyen insanlara da kapımız her zaman açıktır.